Evet, selamünaleyküm değerli dostlar. Tekrardan herkese Demir Motor'dan merhabalar. Şimdi bir önceki videoda size kolay çalıştırmanın taktiğini, e, pardon, motoru çalıştırmanın e, tekniklerini, sıralamasını göstermiştim. Şimdi size kolay çalıştırma taktiğini göstereceğim. Bir önceki videodaki işlemlere yaptınız. Sırasıyla izlemeyenler için hemen özet geçelim. Stop anahtarınızı açtınız. Pompa varsa pompaya bastınız. Jikle var, jikleyi çektiniz. Kola çektiniz, asıldınız, asıldınız. Motor çalışmadı. Ses duymadınız. İşte gaz verdiniz, öyle yaptınız, böyle yaptınız. Yani hiçbir şekilde çalışmadı. Bu işlem sıfır motorlar çalışır. Bir önceki gösterimde çalışır. Arızası olmayan motorlar bu işlemlerle çalışır. Ama karbüratöründe bir e, randımansızlık varsa ya da bir boğulma durumu yaşarsanız ya da benzin çekemiyor. Yani boğulma demeyelim. Boğulmayı başka videoda anlatacağım. Onun başka kriterleri var. Yani motor bir türlü benzin çekmedi. Bazen karbüratörler işte iğne takılı kalabiliyor, basık kalabiliyor, şey basamıyor, açık kalıyor. Yay dokunamıyor, diyafram sert oluyor ya da farklı farklı bir sürü şeyi var. Küçük motorlar olduğu için hassaslar. En ufak bir problemde çalışmayabilir. Size kolay çalıştırmanın taktiğini göstereceğim şimdi. Motorunuz uzun süre çalışmadı diyelim. Benzini koydunuz, kola, jikle yaptınız, çektiniz, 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 almadı. Şimdi ne yapıyorlar ilk önce? Bujiyi açıyorlar. Hava filtresini falan söküp kapağı. Bujiyi söküyorlar, yukarıdan benzin damlatıyorlar. Bunlar olur. Olmaz değil. İşte karbüratörden benzin damlatıyorlar. Bu da olur. Fakat siz bunları sökmeden, bunları yapmadan kolay ve pratik bir yönü var. Eğer olmaz ise o aşamaya geçin. Nedir bu? Pompanız varsa pompaya bastınız. Jikle mandalını çektiniz. Şöyle ses sesini duydunuz. Bu motorda olduğu gibi bu birazcık zahmetli olur ve yanınızda bir kişi e, olsa daha iyi olur. Bazı mandallar gaz verdiğinizde bakın görüyorsunuz, görüyorsunuz mu bilmiyorum. Şöyle biraz yanlayayım. Bastığınızda bu mandal pıt diye içeri düşer. Bunu elinizde tutmanız lazım. Bazı motorlara gerek yok ama bunda var mesela. Yanınızda biri olursa daha rahat yaparsınız ya da bir şey bağlarsınız, artık o size kalmış. Ama çekili olduğundan emin olun. Şimdi bu mandal böyle çekili. Şöyle de tam gaz verelim. Ben benim için de zor oluyor. Şöyle yapıp şöyle tam gaz vereceğim. Yani jikle çekik tam gaz pozisyonunda kolu çekeceksiniz. Bu neye faydası oluyor? Karbüratörün ağzındaki e, jikle klepesini karbüratörün ağzını kapatıp motorun içindeki bütün o basınç şeyle, emme gücüyle karbüratörü hızlı benzin çekiyor. O diyaframı hızlı hareket ettiriyor, güçlü hareket ettiriyor, benzini daha çabuk ulaştırıyor. Yani siz motoru boğmuş oluyorsunuz. Yani mantık şu. Standartın üzerinde benzin çektiriyorsunuz ve standartın hız, üzerinde hızla benzin çektiriyorsunuz.
Yapalım şimdi. Bakın bu şimdi şöyle göstereyim. Motor sıcak. Çekeceğim. Çalışacak. Diğer yaptığım işlemde çalışmayacak. Hemen istop edecek. Çünkü boğuyoruz. Bakın çekiyorum. Pardon, jikle çekikti. Bir dakika. Şimdi standart çekiyoruz. Alacak. Alıyor. Yani o yaptığım sistemin motoru boğduğunu, fazla benzin çektiğini göstereceğim. Yani soğukken ya da çalışmayan, benzin alamayan motorun nasıl hızlı benzin çektiğini anlayacaksınız. Şimdi çekiyoruz, alıyor ya. Bakın. Jikle yapacağım dediğim gibi. Jikleyi çekin. Motora şöyle tam gaz verin. Kola asılın, bakın çalışmayacak. Çalışıp hemen stop edecek. Bak. Gitti. Bir daha. Gitti. Motor gitti. Siz bu işlemi jikle çekip standart şekilde çalıştıramadığınızda yapın. Ne yapıyorsunuz ondan sonra? E, jikleyi çektiniz, gaz da verdiniz kola, ses yapana kadar çekeceksiniz. O hırt sesini duyana kadar. Bu üç çekmeye olur, beş çekmeye olur, on çekmeye olur. O sesi muhakkak yapar. Çok kısa yapar ama yapar. Ondan sonra yapacağınız işlem motora tam gaz vereceksiniz. Jikle açık olacak. Kapalı olmayacak, açık olacak. O sesi duyduktan sonra motora tam gaz vererek gazı bırakmıyorsunuz. Alana kadar asılacaksınız. Benim yaptığım gibi bakın şimdi. Bir çekmeyi almayacak, ikiye de almayacak, üç ya da ya da beşinciye alacak. bir, iki, üç. Bak üçte almaya çalıştı. Dört çekmeye aldı. Çalıştıktan sonra çalışır zaten. <coughs> Kolay çalıştırma yöntemi bu şekilde arkadaşlar. Sırasıyla anlatıyorum. Bir videoya hepsini dahil etmiyorum. Bir sonraki videoda da sizlere boğulduğunda yaptınız, çalıştıramayınca da çok jikle yaptınız, boğuldu. Motoru, boğuk motoru nasıl çalıştırırsınız onların tekniklerini anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. İçeri duman oldu. Bir de içeriği havalandırayım. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.